Bu aya hürmet gerek, nimete şükür gerek. Mübarek Ramazan'da Hakk'a ibadet gerek. Bak geldi etli dolma, çok yiyip göbek salma. Üstüne bir kahve iç, teraviye geç kalma. Akşam ezanı dinlemek, sahur vakti yemek yemek. Ramazana mahsus şeydir, gece davulcu söylemek. Göz aydın hepimize, mübarek günler bize. 11 ayın sultanı, hoş geldin evimize.